Siz de o diyorsunuz ki aslında Türklere vaat edilmiş.
Ha. Şimdi bakın onu söylemek istiyorum.
Şimdi Sayın Karakuş, siz dediniz ki Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki yani o atom bombası, o nükleer silahlar küçücük Gazze toprağı üzerinde kullanılmayacak.
Evet. Evet. Evet, evet, evet. Tabii.
Bizi tehdit ediyorlar. Bir de Amerikan savaş gemisi, uçak gemisi geldiğinde senin orada ne işinde var demişti.
Evet. Aynen.
Evet.
Şimdi Akdeniz'in hali
Aynen.
Doğru.
böyleyken belki
Evet, evet, evet.
Buna 10 bin kilometreden geliyor.
Herhalde bunlar burada balık tutmaya geldiler.
10 bin kilometreden buraya niye geldi? Bir de 7 Ekim'de daha İsrail'de talep etmemiş.
Evet.
Yardım da
Evet, evet.
diyorlar ki zaten o gemi Girit açıklarında duruyordu, yaklaştı
istememiş.
Şeydeydi efendim, bakın onu söyleyeyim.
diyorlar.
O zaten dediğiniz gibi Girit açıklarındaydı. Ondan bir ay evvel de bizim Antalya'daki gemilerle şu açıklarda efendim tatbikat yaptılar.
Tatbikat.
Yani bir filo,
NATO tatbikatı mı?
bir filo uçak gemisi efendim tatbikat için buradaydı.
Anadolu uçak gemisiyle beraber yaptı.
Ha, yani vardı. İkincisi geldi ona ilave. Fakat
Bir de Kızıldeniz'den 3.
Mesela.
geldi.
efendim bakın uçak gemilerine takmış bir milletiz biz. Bakın boyuna uçak gemisi kullanıyor düşünüyoruz. Halbuki Amerika Birleşik Devletleri'nin şu bölgede 250 tane uçağı var. Ona ilave 250 daha uçak geldi. Yani evet, yani efendim
Üsleri var.
500 uçak yapın.
uçak gemilerinin üzerindeki nitelikte 250 tane uçak geldi. Uçak gemilerinde kaç uçak var canım? Yani birisin.
150, 150, 302 uçak gemisi var. 2 de VTOL var.
Ya hayır bir yok yani uçak gemisinin birinde 95 var ama diğer uçaklarla beraber normalde 80 var.
Yani toplam 350.
Yani 80'lerden zaten 80'lerin de yarısı uçak gemisini korumak için kullanılır.
Üstüne çıkamaz. Koruma.
Sadece 40 uçak gelmiş sayılır.
Peki siz dediniz ya, yani bizi eğer hedef bizsek atom bombasıyla nasıl tehdit edebilirler? Neyle tehdit edebilirler?
O haritayı açarlarsa ben de oradan anlatayım.
Yani şimdi şöyle söylemek istiyorum.
Hangi haritayı?
Efendim tabii ki bu ilerisi için, yani Sayın Cumhurbaşkanı ilerisi için dikkat çekti.
Bunu mu açsınlar Mesut Hocam?
Bakın öyle söyleyelim. Yani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki efendim bu nükleer silahlar asla Gazze için değil, bizi tehdit ediyor dedi. O Miras Bakanı var ya, Eliyahu mudur nedir? O Eliyahu düpedüz yani Gazze'de attığı takdirde İsrail'de zarar göreceğinden ondan dolayı o tehdit katiyetle
Zaten kullanamaz.
Merve Hanım bir de sorduğunuz şey burada görünüyor.
Gazze'ye değil bizedir diyor.
Bakın şuradan başlıyor vaat edilmiş topraklar ta buraya kadar.
Evet. Evet.
Bütün bu bölgeyi şey yapıyor, kastediyor.
Evet, evet ama işte bu o söylediğiniz yerler Yafes'in toprakları.
Evet.
13 bin yıl önce.
Ben de nükleeri anlatayım müsaade ederseniz.
Onun için Türkler ve Türkiye onun için hedef.
Lütfen hocam.
Şimdi
Yani 13 bin yıl önce o toprakların tamamının Yafes'e ait oluşu bizim ilk atamıza onun için. Bir şey daha söyleyeyim, bağlayayım.
sırama edelim.
Şimdi bakın İsrail niye korkuyor? İsrail niye korkuyor İran'dan? Şimdi İran'ın topraklarını görüyorsunuz. Ondan sonra İsrail oraya 80 bomba atarsa İran buraya bir bomba atarsa eşit. Arazinin küçüklüğü nedeniyle.
Vallahi Sayın Karakuş, İran'ın sanki hiç bu meselenin ucundan kenarından tutası yokmuş gibi de bir
Heh, evet.
Yok,
durumu var
Ama şöyle bir şey.
Elazığ'dan Hizbullah'a gönderiyor
sanki.
Ama şöyle bir
Yanlış mı
silah.
şey var efendim bakın.
düşünüyorum?
Neden korkuyor? Ne olursa olsun diyor. İran bir defa nükleere ulaşmasın. Şimdi İran'ın elinde ta efendim Şah zamanından kalma F-4 uçakları var.
Şah zamanı. Nükleer reaktör var.
Phantom dediğimiz. Hı hı. Bu uçakların harekat yarıçapı İran'dan gelip de geriye dönmez. İsrail'e gelip geri dönmez. Ama Phantom'un bir kahraman pilotu kalkar da İsrail'e gelir, bombasıyla çakılır veya bombasını atar diye korkuyor. Onun için evet.
İsrail mi bundan korkuyor? Yani münferit bir durumdan korkuyor.
Yani işte ama İsrail'in toprakları çok küçük ya.
Kıymetli.
Bir tane bomba dahi bir tane F-4 ile gelse. Şimdi yüksekten atılan her efendim füzesini rahatlıkla Arrow füzeleriyle önlüyor İsrail.
Füze.
Ama alçaktan bir F-4 gelirse ve dönmemek üzere gelecek, o zaten belli.
Alçaktan sıfırdan gelirse yani.
Bir kahraman pilot kalkar da böyle bir şey yaparsa diye korkuyor.
<laughs> Ama o kahraman pilotu arıyoruz biz şimdi. Neden?
Neyse.
Şimdi o zaman komutan bana sorduğunda G Başkanı pilotlar kaçıyor biliyorsunuz. Dedim komutanım eğer pilot olmayacaksa gitsin bu adam, kalmasın orduda. Neden?
Nerede ki kaçıyor?
İran-Irak Savaşı esnasında biliyorsunuz komutanım 160 tane Irak pilotu İran'a kaçtı.
He.
Demek ki önce adamda savaşacak dediğiniz gibi kahraman lazım. Şimdi genel manzaraya baktığımızda atom bombasını yapan Almanlar, planlarını kaçırıp veren kim? Yahudiler ve ona bir şekilde mükafat olarak Yahudi devleti kuruldu 48'de.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra.
Bu çok önemli. Ve Amerika Birleşik Devletleri 6 yıl tek başınaydı atom bombasını. Kore şeye attı, Japonya'ya 2 tane. Teslim olmasaydı 5 tane daha atacaktı. Benim de doktora tezim bu, silahsızlanma. Şimdi iki müttefiki İngiltere ve Fransa'ya verdi. Onların elinde yeteri kadar var. Hem gemiden hem denizaltıdan atıyorlar. Rusya müttefiki Çin'e verdi. Çin de Kuzey Kore'ye verdi. Kuzey Kore aslında diyor ki Amerika'ya sen benim toprak bütünlüğümü temin et, ben sana vereceğim Kore'de diyor. Ama vermiyor. Halbuki Güney Kore'de de Amerikan nükleer silahları var, Japonya'da da. Amerika'nın ilk vuracağı yerler buraları. Dolayısıyla Amerika burada konuştu. Şimdi Çin çok yüksek derecede 350'nin üzerinde aslında bombası ve çok büyük bir donanma kurdu. Dikkat edersiniz savaşın başında da Umman'la bir tatbikat yaptı. Dedi ki Amerika sen Japonya'yı yakıtsız bıraktığın gibi burada bir harekat yaparsan İran'a karşı ben de seni gagalarım diyor. Ve geri çekildi, sesi çıkmıyor Çin. Ama 5 tane Dışişleri Bakanı Çin'e gitti dün. Çin dedi ki ben sizin abinizim. Bütün Müslümanların ve Arapların kardeşiyim. Halbuki Türkistan'da katliam yapıyor. Ne oldu? Amerika kaybediyor. Johnny'ler size sesleniyorum, kaybediyorsun. Çin giriyor bölgeye.
Halbuki Türk'ün eli var burada. Siz yanlış yerdesiniz. Şimdi gelelim İsrail'in elindekine. İsrail bunu istedi. Ben Gurion'dan beri burada reaktörleri var. 1950'den beri. Ve kim verdi biliyor musunuz bunlara bombayı? Fransızlar verdi. Neden? General de Gaulle Mısır'ı cezalandırmak için Yemen isyanında bombayı verdi. Ne zaman? Birinci harekatta söyletmediler. Amerikan Devlet Başkanı. İkinci harekatta, yani Yom Kippur Savaşı'ndan sonra Ruslar buraya çıkarma yapıyorlardı. Durun dediler. Bizde atom bombası var, atarız. Ve Kızıl Ordu buradan geri çekilmek zorunda kaldı. Şimdi Cumhurbaşkanı mesajı ne demek istiyor? Sayın Komutanımın arz ettiği gibi, Uğur Hoca'nın da dediği gibi, buraya bomba atmak için adamın çılgın olması lazım. Kendi kendini öldür. O zaman bu parmak gösterme kime? Bize.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz direkt olarak?
Ama ben söylüyorum size İsrailler, biz sizin düşmanınız değil, size komutan anlattı. 5 kere sizi kurtarmışız. Artı Türkiye baştan beri tarafsız. İki, Kudüs'ü biz 400 sene beraber idare etmişiz. Kimse kimsenin burnunu bu Yahudi, bu Hristiyan, Müslüman diye kırmamış. Bu savaş haksız bir savaş. Yanlış yapıyorsunuz, katliam yapıyorsunuz. Netanyahu'yu götürün diyor Cumhurbaşkanı hakkıyla.
Diyebilen de biziz.
De baştan beri biz yatıştırma politikası uyguladık. Ama Dışişleri Bakanı şunu söyledi. Dedi ki burada Amerikalılar ya büyük barış olacak ya büyük savaş. Gitti Araplarla konuştuk, Müslümanlarla, bir şey çıkmıyor. Bugün Cezayir'de Cumhurbaşkanı ama söylediği şey şu. Bu hezeyanla, yani Büyük İsrail hezeyanıyla, bu silahlarla bizi korkutmaya çalışıyorsunuz. Burnumuzu sabrımız taştı diyor. Yani sende silah varsa o zaman ben de silahımı çekerim diyor Türkiye. Peki kim burada? Türkiye Pakistan'la bomba. Şimdi birileri diyor ki koca kafalılar. Türkiye Ruslarla nükleer santral yapıyor, atom bombası. Ulan bizim atom bombası yapma gibi bir şeyimiz yok ki. Zaten Türkiye'de yeteri kadar atom bombası var NATO'nun. Ve bize atom bombası atacak adam anasından daha doğmadı. Onu da söyleyeyim. İsraillere de söylüyorum buradan.
Türkiye'de çok NATO'nun atom bombası mı var?
Bizim ne de istediğimizi anlarlar yani.
Tabii İncirlik üstünde 20'den fazla atom
İncirlik'te
İncirlik'te.
var.
NATO'nun değil efendim. Amerikalıların var. Yani bizim şimdi bakın
Amerikalıların. Niye İncirlik üstünde tutuyorlar Amerikalılar atom bombalarını?
şöyle efendim 1950'lerde Demokrat Parti anlaşma yapmış. Anlaşma şöyle efendim İncirlik'te kullanım hakkı var Amerikalıların.
Evet.
Bu kullanım hakkının kuralları var. Efendim İncirlik'te tabii ki Türk üssü orası. Şu anda tanker üs komutanlığı var. İncirlik'i sadece Amerikalılar kullanıcı. Ve Amerikalıların nükleer silahı var. NATO'nun yok. NATO'nun efendim nükleer silahları tabii ki evet anlaşma çevresinde.
Yani anlaşma çerçevesinde biz Amerika'nın oradan hangi tür silahlar bulunduracağına karışamıyor muyuz?
Efendim ona da müsaade etmişiz.
Anlaşmalar var.
Bakın ona da müsaade.
O zaman 50'lerdeki anlaşmalar.
Yani biz 50'lerdeki anlaşma böyle. Ondan sonra
Ama o haklı bir, o zaman Soğuk Savaş'ta <laughs> Stalin diyor ki buraları isterim diyor.
Canım anladım canım, o ayrı, o ayrı.
Türkiye bir yere sığınacak. He. Bir de komutanım dedi ki burada İzmir, Çiğli'de ve Akhisar'da Jüpiter ve Thor füzelerimiz var. Onlar da atom başlıklıydı. Bunlara karşı komutanımın kullandığı tayyare 104'leri verdiler bize.
Çektiler onlar geriye.
104'ler atom bombası atıyordu. Şimdi buradaki söylemek istediğimiz şey şu. Biz neden gidelim atom bombası yapalım? Ya kardeşim biz...
Şimdi o zaman bakın bir müsaade edin, o zaman tarihini söyleyeyim.
Rica ederim komutanım.
Lütfen buyurun.
Şimdi işte 50'li yıllarda biz NATO'ya girince ondan sonra hemen Amerika ile bu İncirlik Anlaşması yapılıyor. 60'ın üzerinde uçağı olamaz. Tankerdi, elektronik harpti, radardı, diğer bütün ve savaş uçakları 60'ın üzerinde olamaz. Ondan sonra bir tane uçak gelecekse bir uçak gitmesi mecburiyeti 60'ı aşamaz. Ondan sonra efendim İncirlik'in çevresinde 50 mil kontrol sahası vardır. Onun dışında eğitim yapamaz. Ondan sonra sadece bize müsaadeli Konya atış sahasına, elektronik harp sahasına efendim müsaadeli olarak uçar, atışını yapar. Aynı yoldan bizim de takip ettiğimiz şekilde geri döner iner. Böyle bir anlaşma var orada.
Anlaşmamız var.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin milli olarak kendisine ait, NATO ile ilgili değil, milli olarak nükleer silahı da vardır diye bilmekteyiz.
Anladım. Tahmin etmekteyiz.
Onu söyleyelim.
Peki.
Ama bizim kontrolümüzde değil.
Şimdi gelin,
Ona kontrol edemeyiz yani onları.
Anladım. Tabii bizim kontrolümüzde değil
yani biz onu söylüyorum, milli olarak
Bir
anlaşma gereğiyle.
söylüyorum. Bakın bir şeyi söyleyeceğim efendim.
dakika komutanın arz edeceği bir şey var.
Buyurun.
Şimdi 1900 işte 50'li yıllarda o da Birleşmiş Milletler'den geçmemiş. Bizim meclisten geçmemiş. Demokrat Parti hükümeti o zaman Menderes efendim bu Jüpiter füzelerini almış. Şimdi bu Jüpiter füzeleri niçin alınmış?
Neden?
Onların efendim aşağı yukarı menzili 2000 kilometre, Rusya'ya ancak ulaşıyor. Amerika'dan hatta gelmiyor. 2000 kilometre değil, 7-8 bin kilometreye.
Ama o zaman buralar hep Rusya. Yani Ukrayna falan filan yok.
Evet,
Yani
Buraya kadar buraya da.
tabii tabii.
hepsi Rusya oralar.
Tehdit daha da büyük.
Menzili bu kadar.
Sovyetler Birliği diyorum.
Ural'la uygun.
Sovyetler Birliği. Ondan sonra malumunuz 62 yılında Küba krizi olunca bu olay ortaya çıktı.
Küba krizi oldu.
Biz bile şaşırdık. Yani herkes şaşırdı. Türkiye'ye Amerika efendim füze koymuş.
Füze koymuş.
Kimsenin haberi bile yok. Benim arkadaşlarım söylüyordu. Benim şu Ezine'den aşağıya kadar olan arkadaşlarım vardı. Diyorlardı ki ben 59 yılında çünkü asker liseye girdim. Ya bizim orada füze var diyorlardı. Ne füzesi ya filan diyorduk. Yani bilmiyorduk ki. Ondan sonra 62 yılında bu ortaya çıktı.
Bu ortaya çıktı.
Küba kriziyle.
Bunları çektiler geriye.
Ondan sonra
Rusya da Küba'dakileri çekti.
evet.
Takas ettiler yani.
Ondan sonra bakın.
Öyle bir anlaşma oldu
Evet.
Anlaşma oldu.
aralarında.
Ondan sonra 1964 yılı geldik, bahsettik ya Kıbrıs'la ilgili.
Ondan sonra biz 64 uçakla Kıbrıs'a harekat icra ettik. Cengiz Topel'in şehit olduğu zaman 1964. Onun üzerine Johnson mektubu yedik ve bir defa Amerikalılara karşı Türkiye'de güven kalmadı. Bir, 62'de, evet 62'de çekti.
Da o zaman başladı.
İki, 64'te bize ambargo koydu. Bizim uçaklarımızı kullanamazsınız, tanklarımızı kullanamazsınız, bizim ne verdiysek
Ama
Bize iyilik etti
kullanamazsınız.
paşam 62'deki şey Jüpiter bizi korumuyordu.
aslında.
Rusya'ya hücum ediyor. Ya o bizi korumak için değildi ama 64'teki bizim milli şeyimize zarar veriyordu 64'teki olay.
Şimdi tabii ki haklısınız.
74'te de aynısı.
Bizi korumak için değil.
Heh.
Amerika'nın füzesi 2000 kilometrenin üzerine
Tarihi maksat.
Evet.
gidemediği için o zaman Türkiye'den başka koyabilecek yeri yok.
Yani ilk